Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Geylani Döner'den herkese selamlar. Arkadaşlar, yarışmalarımız devam ediyor. Bugünkü yarışmacımız altı kız babası Gökhan Bey. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Şükür, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Kendine güveniyor musun abi?
Vallahi fazla güvenemedim şu tavuğu böyle görünce.
<laughs> Arkadaşlar, Gökhan abimiz 1 kilo tavuk döneri 6 dakika içerisinde bitirirse bizden 1000 TL para ödülü alacak.
Fazla güvenemedim.
Hazır mısın abi?
Hazırım.
Hazırsan başla sen.
Başlıyoruz. Hadi başlayalım.
Evet, yarışmamız başlamıştır.
Baba hadi. Baba, baba,
Baba elini al.
Evet ben de.
baba, baba, baba ağzına, ağzına elini.
Hadi baba hadi. Baba küçük küçük atma. Büyük büyük al.
Kızları da ona tezahüratta bulunuyorlar.
Büyük büyük. Büyük büyük al. Baba eline doldur.
Baba böyle alacağım.
Baba çok hızlı ilerliyor, çabuk.
Baba.
Tık tık.
Saniye o.
Baba.
O saniye saniye.
Yerimiz İzmir Torbalı Ayrancılar GeylaniDöner. Yarışmaya katılmak isteyen arkadaşlar TikTok sayfamızda mesaj bölümüne yarışmaya katılmak
Ben de yapacağım ya.
Hadi baba dalma oraya
istiyorum yazsın yeterli.
Baba al elinde ye.
bak.
Avucunda, avucunda. Baba onu niye?
Ben söyle.
Yavaş. Avucunda. Avucunda.
Tık tık baba tık.
Baba. Avucunu ye.
Hadi baba.
Baba yapabilirsin. Baba.
Ay.
Baba hadi. Arkadaşlar ne olur beni hadi yesin. Baba sen yanına böyle yapar.
Vallahi siz 1000 TL'yi almayın istiyorsanız.
Evet. Kızları da ona destek veriyor.
Yapacak bir şey yok.
Baba, baba hadi.
Bir dakika oldu ya baba, çok yavaş.
Baba havucunu da al.
Ha, alamam, yiyemem baba.
Baba al al.
Baba ya hadi baba tık tık.
Getir.
Elleme elleme elleme.
Yok yok, bir dakika. Daha var.
Bir dakika daha. Hadi baba elime havucunu tık.
Bu havucunu da alsana ya. Havucunu da al. Hemen elinle bak böyle alacaksın. Yiyeceksin sonra.
Baba küçük küçük alıyorsun ya.
Aa, seni de yarışmaya sokacağım lan.
<laughs> Hayır. Ben de girerim baba.
Ben de. Ben de. Ben de. Hadi baba ya.
Baba hadi.
Baba. Baba yapabilirsin.
Kaç saniye? Hayır hayır hadi.
Nerede ya?
Baba kaç saniye sürdü?
Ayran kaybetti baba içer.
Yiyor musun?
Dakikayı tutuyorsunuz mu?
2 dakika oldu baba. Olacak. Oo hadi.
Neyse siz geldiğinizde yaparsınız.
Hadi baba.
Baba ya.
Yavaş yavaş yavaş. Daha var dakika, daha bir dakika.
Bir dakika da sen hadi. 2 dakika oldu.
İkinci dakika.
Baba direkt bitir ki hadi.
4 dakika kaldı.
Hadi baba ya. Baba sakın.
1 kilo tavuk döneri 6 dakika içerisinde bitiren yarışmacılara 1000 TL para ödül veriyoruz.
Hadi baba çabuk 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 çabuk.
Çiğnemeden yut ha. Vay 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 vay.
Baba hadi ya.
Dur babam ya.
Baba al al baba elini al havucunu da ye.
Bitmez bitmez babam.
Bu elini alacaksın böyle komple yiyeceksin o zaman.
Hadi baba.
Şunu ellesene.
Evet.
Yapamam Leyla kardeşim, yapamam.
O yapabilirsin sen.
Yaparsın daha.
Karnım doldu, doydum bile.
Hayır ya.
Hayır ya baba.
Hadi.
O parayı almak için.
Baba ya. Yaparsın sen baba.
Yaparsın.
Dur dere.
Baba.
Hadi baba.
Baba sen yaparsın hadi.
Baba.
Baba. Döneri ben.
Hadi baba ya.
Oh. Bir saat oldu be.
3 dakika oldu. 3 dakika kaldı. 3. Son 3.
Şu an 550 kişi bizi izliyor. Merhaba.
Tamam baba sen onu bırak, sen yemekle ilgilen.
Hadi baba. Babam oyalanıyor baba, oyalanma gözünü seveyim ya.
İlgilen. Çabuk baba, çabuk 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 çabuk.
Hadi baba. Babam gıdım gıdım alıyor, gıdım gıdım.
Baba al al al.
Hayır.
Hadi baba ya.
Biz ama 6 kız olduğumuz için 7 kişiyiz.
Hı.
Bununla öyle yarışmamız lazımdı bizim.
Ya
7 kişi yarışmamız lazım.
Ama herkes birer parça alsın, öyle sayalım.
Abi öyle değil mi arkadaşlar?
Hadi baba yaparsın.
bir saat oldu be yarış.
Ay gidiyor.
Baba. Gidiyor ya. Gidiyor. Gitti. Ya daha 3 dakika kaldı baba hadi. Son 3 baba.
Son 4 dakika oldu. 2 dakika kaldı.
Ama yenebilir aslında uğraşan böyle.
2 dakika kaldı. Baba sen
Yenebilir aslında.
Konuşma baba.
ilgilen.
Konuşma baba.
Konuş.
Sık o ye. Baba çok tatlı. Çabuk ye.
Çabuk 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 çabuk. Baba hava.
Baba.
Aa, gitmiyor. Ay.
Hadi gel. Gel sen de gir. Hadi sen de gir o zaman. Hadi.
Hayır.
Hadi sen de gir.
Baba.
Niye hile mi olur?
Abi biz 7 kişiyiz 7. Normalde biz böyle bir takımız biz.
Baba hadi. Baba
Baba.
Biz böyle girmemiz lazımdı aslında.
süre gidiyor, süre gidiyor, süre gidiyor. Süre gidiyor, süre gidiyor.
Bunlar bizi kandırdı. Tamam.
2 dakika kaldı hadi.
Baba hadi.
Bir dakika arkadaşlar, yiyorum. Dondu. Ne dondu?
Neyse baba ben okurum onu.
Görüntü yok mu? He? Niye? Nasıl dondu?
Tamam baba sen.
Baba sana katılayım mı?
Ye, ye, boş ver onu.
Baba.
Yiyemem tamam.
Hile hile hile.
Tamam.
Bitti 2 dakika.
Şimdi ya yavaş yavaş yapacak bir şey yok. Yiyemiyoruz artık.
Baba yeme yeme baba.
Oh, hadi baba ya.
Nasıl dondu ya?
Ya artık ye. Babama taktı.
Dondu.
Gitmiyor.
Bıraktın mı?
Bıraktım.
Hadi siz yiyin, hadi siz yiyin, bitirin.
Hadi siz yiyin.
Geri kalan süreyi siz bitirin.
Hadi geri kalanı siz bitirin. Hadi.
Hadi siz bitirin.
Tamam.
Hadi yiyin bakalım hadi. Hadi.
Babanıza yardım edin, siz bitirin onu.
Hadi çocuklar hadi.
Hadi bitirin, sayacağım ben ona.
Hadi. Nehir. Gelmedi mi?
Yeme ya. Gelme.
Derin. Derin.
Ne yapıyorsun, yanıma gel.
Hadi çocuklar, hadi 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 hadi. Hani yetişemiyor, ne oldu? Teker teker yiyorsunuz, ne oldu?
Baba.
Al bir dakika. Haydi.
Yetişemiyor.
Hadi çocuklarla biz hepimiz biriz. Hadi.
Hadi size 2 dakika daha süre veriyorum.
Aa, hadi bitirin ama. Bitirin hadi. Hadi. Berfin sen yiyecek mi?
Baba sen de yardım et.
Ben yiyemem. Hadi ne oldu? Narin? Hani bana diyordunuz.
Baba bunu bitiremezler ki insanlar.
Bitiririz.
Küçüğe de verin. Küçük de istiyor.
Gel. Gel.
Hani?
Gel.
Yok, o benim yanıma gelmek istiyor.
Gelmeyeceğim.
Hadi.
Yiyeceksin.
Hani yavaş gidiyorsunuz, ne oldu? Bir de bana diyordunuz ya. Hani yavaş yavaş.
Sen niye yavaş gitmeyeceksin?
Hadi ye ye babam ye. Al sen de ye. Aç ağzını, aç ağzını.
Dur çünkü. İşte tatlımız var.
Yemiyorum.
Saniye bitecek.
Hadi. Narin hani yiyordun, iki tane yiyordun dedim baba falan filan.
Gelmiyor ki baba. Kaldı. Yarım kaldı biraz.
Bak 550'de yayın dondu ya. Gördün mü? 550 kişideydik ya, yayın dondu ya. Hadi.
Baba sen de yardım et ya.
Orada sen yapıyor baba. Ben de bırak.
Çok zor ya.
Yenmez ki. Patladı karnım.
Dondu mu gene? İnternet çekmiyor galiba ya.
Hadi hadi anne.
Hadi. Berfin yetişemiyorsun hadi.
Değil hadi.
Yedin mi? Doydun mu?
Doydum ya, bu neymiş?
Hadi açsana kızım ya. Ben doldurayım bari dur. Gel.
Benim ağzım dolu.
Hadi. Tamam mı?
Yardım et.
Gelin gelin. <laughs>
Ya yok size ya. O kadar kişisiniz bitiremediniz.
Nerede bitecek ya? Bir kilo maşallah 7 kişi anca. Azal tamam mı?
Hadi.
Derin. Yesene sen de baba.
Hayır.
Neden?
Saymıyorum.
Hadi.
Ya bu ne ya? Masaya döktün. Hadi. Canım kaldı. Hadi.
Bak o da çekmiyor, biraz çekmiyor. Vallahi arkadaşlar çekmedi, yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, Gökhan abimiz bitiremedi ama kızları bitirdi. O yüzden ödülü kızları alacak. Abim var mı söylemek istediğin bir şey?
Canın sağlığı, teşekkür ediyoruz.
Ayağına sağlık Burak abi.
GeylaniDöner diyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Görüşürüz.